Hakkari'de hayat var, zap suyu derin akar, omuz omuza vermiş heybetli karlı dağlar, heybetli karlı dağlar. Evet Canocan, şimdi seninle karda bronzlaşma ve kar banyomuz başladı. Başlayalım değil mi? Evet. Önce sen de başlayalım şöyle. Heh. Canocan, başladı bizim karda bronzlaşma ve kar banyomuz. Önce ne yapıyoruz? Karla şöyle vücudumuzu bir temizleyelim. İyice karla yaz kış böyle vücudumuzu karla temizliyoruz önce. Can. Canocan gel şöyle yanıma. Ha, şöyle gel sen de. Ha. Hadi Canocan. Hadi yatalım. Ah. Ah. Oy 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 oy, şu maskenin güzelliğine bak. Hem güzelleştiriyor hem de ne yapıyor? Bu yakmıyor güneşte Canocan. Güneşte yanmamak için çamur maskemizi yapalım.
De güneşin altında yatalım Canocan. Hazır mısın sen? Hadi gel bakalım sen de. Ay. Oh. Oh. Aha. Güzel geldi değil mi? Hadi gidip bir de duşumuzu alalım şimdi. Oy gido. Oy gido. Canocan. Hadi seninle göle gidelim Canocan. Şu anda üç bin altı yüz elli rakımlı Hakkari'nin Yüksekova ilçesi Cilo Dağı etekleri, Sat Gölleri ve buzullardayız. Hakkari'de dört mevsim bir arada yaşandığı için dünyada ilk defa karda bronzlaşma ve kar banyosunu icat ettim. Pandemi nedeniyle iki yıldır maalesef bu etkinliğimi yapamadım. Normalleşme süreci başladıktan sonra ve Kurban Bayramı'nın olması nedeniyle de ben Canocan'la bu etkinliğimi yapmaya karar verdim. Tabii insanlar Bodrum'da, Marmaris'te, Antalya'da kırk beş derecede denize giriyor. Ben de burada Canocan'la kar banyosunu yaptım ve Sat Gölü'nde de yıkandım. Aslında burada vermek istediğim mesaj şuydu. İnsanlar solaryumlara gidiyor. Burada temiz hava var, kar temiz, su temiz, toprak temiz. Gelin burada muhteşem güneş var ve biz sizleri evlerimizde misafir edelim. Bu kar banyosuna, karda bronzlaşmaya herkesi davet ediyorum. Tabii ki hayvanları sevelim, onlara eziyet etmeyelim. İşte Canocan da bir evlat gibi geldi bize eşlik etti. Çok güzel anlar yaşadık ve temiz bir dünya için bu görev hepimizin diyorum. Evet Canocan. <clears throat> Oh. Yumuşacık oldu Canocan. Sen şöyle bekle. Bekle ben şöyle yıkanayım. Sen bekle. Dur geliyorum. Ah. Ah. Geldi. Oh. Saatler olsun Canocan. Tamam. Canocan saatler olsun Canocan. Canocan. Ye ye ye. Reçetesiz ilaç bunlar. Hepsini ye Canocan.